Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Geçtiğimiz günlerde seksenler dizisinin sevilen oyuncusu Kemal Kuruçay, kalp krizi geçirerek hastaneye kaldırılmıştı. Hastanede tedavi altına alınan elli dokuz yaşındaki deneyimli oyuncudan kötü haber geldi. Kuruçay tedaviye yanıt vermeyerek hayatını kaybetti. Sanatçının ölüm haberinin ardından yasa boğulan oyuncu arkadaşları ve sevenleri sosyal medya hesaplarından taziye mesajları paylaşmaya başladı. Kuruçay, bir döneme damga vuran Gurbetçiler dizisindeki Cemil karakteriyle ve daha sonra birçok dizi ve sinema filminde canlandırdığı karakterlerle Türk halkının gönlünde taht kuran oyunculardan biriydi. Kemal Kuruçay, iki bin ikide T G R T'de yayınlanan Zor Baba isimli dizide Özkan Amca karakterini canlandırarak Engin Günaydın ile beraber başrolde yer aldı. iki bin üç yılında ise sinema filmi Ömerçip'te rol alan oyuncu, sonraki yıllarda Şöhretler Kebapçısı, En İyi Arkadaşım, Çılgın Yuva, İnadım İnat, Pulsar, Sevgili Düşmanım, Kutsal Damacana iki, İtmen gibi yapımlarda çeşitli rollerde oynadı. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.